Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere sebzeli mantar yapıyor. İnanılmaz pratik ve çok lezzetli olan bu tarifi kesinlikle çok seveceksiniz. Hadi artık tarifimize başlayalım. beş yüz gram mantarımız var. Öncelikle mantarlarımızı doğramakla başlıyoruz. Mantarları gösterdiğimiz gibi sadece dörde bölüyoruz. Bir adet sarı california biberi öncelikle ikiye bölüyoruz. İç çekirdeklerini çıkardıktan sonra gösterdiğimiz boyutlarda doğruyoruz. Ve bir adet de kırmızı california biberimiz var. Bunu da aynı şekilde doğruyoruz. Bir adet acı sivri biberi çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Bir adet orta boy soğanı öncelikle ikiye bölüyoruz. Daha sonra gösterdiğimiz boyutlarda çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Ve bir diş sarımsağımız var. Bunu da küçük küçük olacak şekilde doğruyoruz. Sebzeli mantarımızı lezzetlendirecek olan sosumuzu hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı elma sirkesi, iki yemek kaşığı esmer şeker. Esmer şeker burada gerçekten çok önemli. Çünkü acı sivri biber kullandık. Acı ve tatlı dengesini bununla yakalayacağız. Ve bir yemek kaşığı ketçapımızı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Artık sosumuz da hazır. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve ortalama üç yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız erimeye devam ederken beş yüz gram mantarımızı da ilave edebiliriz. Mantarlarımızı ortalama on dakika olacak şekilde soteliyoruz. Yeteri kadar soteledikten sonra mantarlarımızın kenarlarından zeytinyağı ilavesi yapıyoruz ve doğradığımız soğanlarımızı da ilave ediyoruz. Soğanlarımızı da iki üç dakika soteledikten sonra doğradığımız tüm biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimizi de mantar ve soğan eşliğinde sotelemeye başlıyoruz. Ortalama üç dört dakikada bu şekilde soteledikten sonra artık lezzetlendirme kısmına geçebiliriz. Üzerine değirmenden tuz ve karabiber öğüttükten sonra doğradığımız sarımsaklarımızı da ekliyoruz. Sarımsak ve baharatlarımızı ekledikten sonra her şeyin lezzetinin birbirine geçmesi için iyice karıştırıyoruz. Ve sonrasında hazırladığımız sosumuzu üzerinde gezdiriyoruz. Ve sosunun da lezzetinin her şeye güzelce geçmesi için iyice karıştırıyoruz. Son olarak ince kıyılmış taze soğanları da ekledikten sonra bir tur karıştırıyoruz ve artık servis etmek için hazır. Evet arkadaşlar, sebzeli mantarımız artık hazır. Sosuyla birlikte inanılmaz lezzetli oldu. Eşimin ellerine sağlık ve deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.